Project Playtime yeni çıkmış olan oyuncak parçaları topladığın, toplarken oyundaki canavarlara yakalanmamaya çalıştığın bir oyun. Bu videoda başka kaynaklardan topladığım ve kendi görüş açımla hikayeyi anlatmaya çalışacağım. Bu gibi videolar gerçekten zaman alıyor ve izleyenlerin çoğu abone olmuyor. Son zamanlarda algoritmada zaten sıkıntı var. Bu nedenle her izleyen bir abone olup bir de like atarsa gerçekten sevinirim. Ben tutorial dışında normal oyunda bir ipucu bulamadım. Bulan varsa yorumlarda belirtebilir. Ama tutorial bize çok fazla şey veriyor. Oyuna Late Pierre adında bir adamın bizimle konuşmasıyla başlıyoruz. Biz kaynak çıkarma uzmanı olarak işe başladık ve bir sözleşme imzaladık. Gelin bu sözleşmeye yakından bakalım. Burada gördüğümüz, duyduğumuz hiçbir şeyi kimseyle paylaşamayacağımız söyleniyor. Ve dava kelimesi, bu sözleşme ve dava kelimeleri, bu biraz ilginç. Buna daha sonra geleceğim. İlerlediğimizde birkaç bulmaca bizi karşılıyor. Birincisi Simon Says, ikincisi doğru renge basma ve üçüncü ise hatırlama oyunu. Peki bu oyunlar neden burada? Neden kaynak çıkarma uzmanlarının işini zorlaştırıyorlar ki? Bunu da aklınızda tutun. Sonraki sahneye geldiğimizde Huggy Wuggy tarafından yakalanıyoruz ve dış ses bize yardım göndermek yerine basitçe canavar yemeği olacağımızdan dolayı özür diliyor. Ve yeni kaynak çıkarma ekibi araması için Sharon'a emir veriyor. Bu da Playtime Co şirketinin ne kadar umursamaz ve zalim olduğunu gösteriyor. İnsanın hayatına hiç önem vermiyorlar ve çalışanlar sadece yerini doldurulabilir parçalarmış gibi görüyorlar. Sonraki kısım ise Huggy Wuggy olarak uyanıyoruz ve bir dakika, önceki oyunda Huggy Wuggy ölmemiş miydi? Demek oluyor ki bu oyun Poppy Playtime'dan önceki bir zamanda yer alıyor. Şirket daha batmamış ve hala davalar ile boğuşuyor. Neyse, oyuna geri dönelim. Bir ses bizimle konuşuyor. Canavarımsı bir ses. Bize diyor ki diğerleri aç, uyan. Daha çok oyuncak yapıyorlar tıpkı senin gibi. Ve Huggy Wuggy bunun kafasının içinde duyuyor. Sanki bir kovan sistemi varmış gibi. Sanki tüm canavarlar bir bilince bağlı. Yani deney 1006. Uyarmak istiyorum, bu sadece bir teori, benim teorim. Ya gerçekten bütün canavarlar kontrol eden kişi deney 1006 ise? Ve bunun için bir kanıtım da var. Bir yükleme ekranında Mommy bir kuklaymış gibi oynatılıyor deney 1006 tarafından. Bu oyuncak fabrikası bir kovan aslında ve kovanın kraliçe arısı deney 1006. Bütün fabrikadaki oyuncaklar bu kraliçe arıya hizmet ediyor ama bir istisna var: Poppy. Bu yüzden Poppy kapatıldı. Bu yüzden Poppy Huggy Wuggy tarafından korunuyor. Çünkü eğer kaçarsa tek hizmet etmeyen oyuncak olarak deney 1006'ya sıkıntı çıkartacak. Ama bu bir sadece teori. Fazla derinlere inmedim bu teori için. O yüzden gerçekliğinden emin değilim. Sadece eğlenceli bir teori gibi geldi bana. Neyse, devamında oyunun ana ekranına geldiğimizde Screening Room diye bir yer var. Girdiğimizde bir kaset görüyoruz. İlk başta bir dinleyelim.
My name is Harley Sawyer. I'm called the Doctor. When I look at this company we've built, I do not feel proud. Declining profits, failed experiments, people are constantly seeing things they shouldn't. How is that anything less than complete failure on our part? Now we're understaffed, safety protocols are being abandoned, workplace incidents are common. We can't avoid a lawsuit forever. We need to deal with all of these issues at once. I'm here now with a solution. The Bigger Bodies Initiative. Giant toys. We can increase our workforce and simultaneously decrease the number of lawsuits and people on our payroll if the people we have working aren't people. Put me in charge of it, and I will save this company.
İlk başta kasetteki adamın ismi Harley Sawyer ve kendisi bir doktor. Şirketin gidişatından memnun değil gibi şirket başarısız oluyor, güvenlik protokolleri uygulanmıyor, iş kazaları her gün oluyordu. Çalışanlar görmemesi gereken şeyler görüyor ve bu da davalara neden oluyor. Çalışanlar şirkete dava açıyor, şirket yavaş yavaş batıyordu. Ama doktor bir öneride bulunuyor. Ya çalışanlar insan olmasaydı, ya çalışanlar insan hakları ellerinden alsaydık. Nasıl mı? Onları canavarlara dönüştürerek. Bu şekilde artık onlar şirkete dava açamayacaklardı ve kolaylıkla kontrol edilebileceklerdi. Ama soruyor olabilirsiniz, nasıl kontrol edecekler? Sonuçta bunlar akıllarını yitirmiş canavarlar. Fakat canavarlara bir içgüdü yerleştirebilirler. Bu içgüdü de Kraliçe Arı'ya hizmet etmek, yani deney 1006'ya. Bu şekilde şirketin sorunları çözülecekti. Ve kasetin sonunda bir yazı çıkıyor. Birileri tarafından ya da bir şeyler tarafından. Son olarak neden bulmacalar var? Neden şirket işimizi zorlaştırmaya çalışıyor? Belki de işe girdiğimiz sözleşme işi bitirdikten sonra sırrı saklamak için değil de işe girmeden önce nereye gittiğimizi kimseye bahsetmememiz içindi. Belki de bu işi aldığımızda kaderimiz kesinleşmişti. Ya oyuncaklar tarafından yenilecektik ya da biz de oyuncaklara dönüştürülecektik. Kaybolsak bile kimse yerimizi bilmeyecek ki. Çünkü biz sözleşmeyi imzaladık. İş hakkında kimseye bahsetmedik, ailemize bile. Ve bu yüzden kaybolsak ya da oyuncağa dönüştürülsek bile kimse bizi aramaya gelmeyecek. Çünkü yerimizi bilmiyorlar. Neyse, benden bu kadar. Bu videolar gerçekten uzun zaman alıyor ve bu yüzden abone olursanız gerçekten beni motive edersiniz. Kaynaklarımı, araştırdığım YouTube kanallarını aşağı koyarım. Ben Timur ve izlediğiniz için teşekkür ederim.